Gel dedim buraya.
Bırak, bırak lan, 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 lan.
Aa, aa, aa.
Beraber gittik.
İbo senin yaptığın bu kahpeliktir İbo.
Yok öyle bir şey.
Hocam Shibo'yu alsak mı artık?
Geldi koydu.
Ne diyorsunuz? Hani
Efe'ye baksana kamufle olmuş oraya.
Efe'si oğlum, Efe yok. Efe yok.
Ha kaskı düştü. Ninja.
Daha öyle ninja mı var? Bırak.
<clears throat>
Oğlum ben SWAT'ım. Amına kodum. Ya yine ben bayıldım.
Sıvatlığım bu kadarmış aslan. Hadi görüşürük.
Bir saniye beni bir salın Allah aşkına, ayar yapacağım.
Kaç oğlum. Kaç oğlum.
Çocuğu sağlan, çocuğu sağlan.
Kaç aslanım. Kaç paşam. Kaç paşam.
A F K, A F K'yı sal hocam.
Ben bir saniye, bir saniye, bir saniye. Beni vurmayın, beni vurmayın.
Paşam. Paşam. Kaç.
Hocam ona vurma, buna vurma. Kime vuracağım ben? Sadece abime mi vuracağım?
Şöyle biraz. Hayır.
Tamam ben geldim. Neredesiniz amına? Aha. Oy. Çok hızlı geldi amına.
Ah, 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 ah,
Mami, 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 zıp- mami space spamlama mami. Yardım et. Mami sıra.
ah.
Ha ha tut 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 tut.
Tut, tut, tut.
Son anda lan. Abi şimdi at.
<laughs> Abi <clears throat> çok sağ ol. Allah razı olsun. <laughs> Abi beraber gideriz. <laughs>
Mami'nin piçliği bu ya. Öleceğini anladığında beraber gideriz yapıyor. Abi tutun abi bir yere. Abi bir yere tutun. Aha, aa çıktı lan.
Aa, abi gel, gel, gel buraya.
<laughs>
Gel buraya.
Aa,
<laughs>
K P'ye bak kazandı lan.
Abi nasıl oluyor ya?
Oğlum lastik adamız diye boşuna demedik.
Hocam ay.
Hocam. Hadi bak.
Abime bak.
Bir saniye ben arada, arada kaynadım.
Gelene geçene kapatıyor abi.
<laughs> Hocam ben sıkıştım. Kendimi iyice sıkıştırayım ben. Şuradan da tutun oğlum.
Kandırdım ki vurulmadım.
Şuradan da. Tamam.
Bu ne yapıyor?
Ben çıkmam ki buradan. At istediğin kafa, istediğin kadar kafa at. Çıkmam ki buradan ben.
<laughs> Hocam hocam.
Ana yavşak dur.
Aa, oğlum dur.
Hocam.
Ne oluyor amına?
<laughs>
Hocam.
Ah!
Aa bıraktım.
Oğlum ne yapıyor lan?
Lan ne olur lan oğlum bir çekilin lan.
Ki bırakırsın amına koyayım.
Lan. Ah.
Oğlum sal sal beni sal. Beni sal.
Hadi Mami git, hadi git. Mami vur, Mami vur, Mami buna vur, Mami buna vur.
Tamam vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Ah ah.
Oy!
Helal lan. <laughs> Okan iplerin arasında kaldı.
Sen, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Hocam ben buradan çıkamıyorum.
Okan'a vur, Okan'a vur, Okan'ı bayılt, Okan'ı bayılt.
Çıkartabiliyorsanız siz çıkartın.
Çıkarması kolay oğlum, çıkarması ne var? Dur.
Bekleyin. <laughs> Gelene kapatıyor bak.
Çocuk çıkart. Beni çıkart diyor, vuruyor amına koyayım. Mami çek onu, çek onu.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel la yavşak.
Heh, Allah razı olsun.
Mami at.
Bırak.
Lan bırak.
<laughs>
Klip al. Klip al abi klip al.
Yok mu öyle bir şey ya?
Okan iplerin arasında kaldı.
İbo ben alamadım. U- Umarım almışımdır.
Abi bir abi dur, abi dur, abi, abi bir dur, abi bir dur, abi bir dur.
Oğlum burası ne oldu lan? Nereye? Ha!
Aa, kaç.
Ya oğlum karşıya geçiyordum. La Okan karşıya geçti la Okan'ı tutun la.
Abime bak.
Ben, ben bunun yıkılacağına hiç inanmamıştım oğlum.
Abi. Vur, vur. Ha.
Üstüne tırmanacaktım.
Vur, vur. <laughs>
<laughs> İnsan abisini vurur mu ya? Yazıklar olsun ya.
Salmadı beni iki saattir ya. Hocam düşüyorum, bir yardım et ya.
İbo.
Hocam bir.
Geldim geldim.
Hocam, hocam aman diyeyim. Hocam vurma bak.
Vur vur vur. Kellesi kellesini.
Lan oğlum. Bir çıkar lan, ikimize düşeceğiz.
Tamam. Heh. Yardım ettim hocam.
<laughs> Ahirete ulaşmana daha hızlı yardım etti ya.
Ha?
Ne dediler?
Düşene dediler.
Hocam bak abim, abim yine beni alıyor. İmdat. İmdat. Ya benden ne istiyorsun be adam?
Mami gel.
İnsan kardeşine bu kadar zorbalık yapar mı lan?
Mami gel, Mami gel. Gel.
İnsan bu Allah.
Ne yapıyorsun?
Uçan tekme attı lan.
La Mami nereye gidiyorsun? Mami buraya buraya.
Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Ya sen ne yapıyorsun? Bırak.
Lan bırak beni. Aa!
Göremiyorum, bayıldın mı amına koyayım? <laughs> Adam çıkmış ama. Abi ben uğraşamam o kadar tarzanlıkla. La üçünüzden mi gittiniz? Öyle bir şey yok. Amına koyayım. Mami dur, Mami dur, team, Mami team, Mami team, Mami am team.
Bırak lan beni.
Gel buraya gel. Gel gel buraya gel buraya.
Bırak lan. Lan bırak.
Buraya gel. Buraya gel.
Lan.
Aha. Süre bitecek, hala sizi bekliyoruz ya.
Lan salla. Salla beni. Salla beni.
Vallahi ikisi birden atladı.
<laughs> Ben de sevmiyorum şu ahtapot'u ya.
En sevdiğimden.
Tut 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 tut.
Lan lan beni.
E ben abi çıkamadım mı la? Şimdi sol. Şimdi sağ. Şimdi de git. Aa, aa.
<laughs> Yer sen de geleceksin.
Hocam.
Aha İbrahim düşüyor, İbrahim düşüyor. La dur dur.
Tut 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 tut. Al bunu al bunu al. Bunu al bunu al bunu al. Bunu al bunu al.
Yok yok almaz almaz.
Al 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 bunu. Al bunu al bunu. Aa!
Almaz.
Tutmadı lan.
<laughs>
<laughs> Gel buraya. Hocam seni kurban edeceğiz, yapacak bir şey yok. Adak adadım.
Abi biz niye yayıncı fokus atmıyoruz?
Atamazsın ki şu an.
<laughs> Abi abi abi.
Aha bırak.
Hocam, hocam.
Bırak lan.
Hocam.
<laughs>
Aa, kafamda tuttu. Kafamda tuttu. Aa! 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 Help!
Amanı sikeyim.
Help!
Da oğlum nereye gitsem biri var ama.
Boğuluyorum.
<laughs> Ananı sikeyim bunu değil.
Aha, ikisini birden tuttu.
Gel lan buraya. Buraya gel. Buraya gel. Aa!
Öyle bir şey yok. <laughs>
Gel lan buraya.
Oğlum kendimde değilim ben. Ben iyi değilim.
Ha al götür al götür al götür.
Aha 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 aha.
Beni bırak. Lan beni bırak. Lan beni bırak.
Onu da al onu da al. Gel la buraya.
Aa.
Amına
Bırak lan beni.
Şimdi sıra sende. Şimdi sıra
Abime bak.
Bırak lan beni kahpe.
<laughs>
<laughs> Mami siktir.
Aa, lan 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 aa, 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 aa. Lan ölüyorum.
Mami'ye bak. Batmıyor Mami. <laughs>
<laughs> Mami var ya.
Siktir git.
<laughs>
Mami çık lan. Ha.
<laughs> Nereye gidiyorsun amına koyduğum, nereye gidiyorsun?
Aha. Sun Mami, al onu sun. Aha götürüyor.
Aha.
Aa! Öyle bir şey yok.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey. Beni bırak. Ananı senin beni bırak.
Aa geri geldi lan.
Bırak. Sen kimsin lan? Aa! Aa!
Nasıl siktir R Q çekti lan.
<laughs> Mami ya sen ya ben.
Aa! Gel aynen. Ben beklerim burada.
<laughs>
Aha çıkardı beni. Aha.
<laughs> Mami kaldır sun onu. Aha geldi Mami. Mami kaç.
Ananı s-
Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni,
Acı çek.
Mami tutun.
sal beni.
Amına koyduğum, acı çek.
Tutun duvara tutun Mami.
Tutunamıyorum hiç yere gittim.
Öldü ya. Aa.
Aha beni aldı. <laughs>
<laughs> Oğlum getirip burada bırakıyor ya.
Bayıldım.
Ananı aaa.
Bayıldım. Bayıldım. Bayıldım.
<laughs> Mami.
Git lan. Git lan. Git. Git. Git lan. Lan git.
Aman.
Allah belanı.
Aa.
Gel lan buraya. Buraya gel, buraya gel.
Abi
Aa
Buraya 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 buraya.
ikinci yayıncı fokus.
aa aa aa.
Abi ikinci yayıncı fokus.
Gel lan buraya.
Mami bıraksana.
O beni tutuyor, ben onu değil.
<laughs> Gel buraya.
Aa!
İkinci yayıncı fokus abi. İkinci yayıncı fokus lütfen.
Lan yayın, yayıncı yok, yayıncı yok burada.
İkinci, ikinci, aa!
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 Vur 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 Mami vur vur. Mami vur oradayken.
Bırakmam.
Aa gitti o.
Vur Mami vur.
Bırakmam oğlum.
Vur Mami vur.
Lan ben de gittim, ben de gittim. <laughs> Ben de gittim.
Aa! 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 <laughs>
Oğlum giden İbo'yu da
Ben de
Yapıştım.
götürsün.
Beni çıkarırsanız.
Giden İbo'yu da götürsün.
Gel la gel.
Beni çıkarana kadar bırakmam.
Bırak. Allah. Aa! Aa kafası koptu.
Kafası koptu.
Aa!
Kafası koptu.
Aa! Aa.
Aa!
Sakinleşmedi. Gelin lan gelin.
Allah'ım beni salmıyor.
Gel buraya gel. Gel çık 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 çık.
Beni salmıyor, beni salmıyor. Beni salmıyor.
Aa dur dur. Düşüyor çocuk. Kalkma. Gel.
Geldim.
Tamam şimdi Mami'ye.
Hocam Michel'in lastiği gitti.
Aa! Aa!
Aha İbo gidiyor. İbo'yu bayıltın. İbo'yu bayıltın. İbo'yu bayıltın.
Lan oğlum.
İbo çık İbo çık.
Siz orada bir dövüşün bakalım. İki kişi. Oo.
Kanka dur senden tutunarak çıkayım. Ha. Ha.
Gel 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 çıkar.
Gel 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 gel.
Oğlum benim
Tut onu tut onu.
Diğer taraftan.
<laughs> bak.
<laughs>
Bana bakıyorsunuz Bana
Ah ah ya yanlış yanlış ya.
Tut onu, tut at tut at beni değil amına sikeyim.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Sen gelme, ben bunu hallederim. Buna kodumun lastiği seni, gel buraya. Ah ah ah.
Aa, gidiyorum gitti.
Aha Michel gitti.
Aa, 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 yardım edin.
Michel'in hava yastığı gitti.
Ah. Hocam hocam adice savaşalım kaldı.
Bayılt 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 kapat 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 kapat.
Vur vur, kapat kapat kapat.
Kaldırmaya çalışıyorum. Kalk kalk.
Çek çek.
Çık.
Tamam hadi gel gel.
Çık şuraya çık. <chuckles>
Gel. Aha.
Tamam dur.
Gel. Bir, iki, üç.
<chuckles>
Aha. Hop. Hop kaldıramadım lan. Hocam. Hocam sen niye sürekli dayak yiyorsun? Bir de eğitim vermediler herhalde. Lan hangi tuşu bırakacağım? Aa! Hocam şöyle bir kafayı koydum mu?
Hangi kafayı?
Ha şu kafayı şöyle.
Aa, hayır.
Düş lan.
<laughs>
Düş lan.
Ananı s*** tuttum.
Zıpla zıpla zıpla.
Aa! Aa!
Abi İbo mu aldı? Ciddi misiniz ya?
Ezvin. Mami kahpelik yapmasaydı şu an adam akıllı savaşıyorduk.
Ben ne yaptım?
Sen Efe Rami'yi sattın. Sonra ben de Efe Rami'ye dedim ki kardeşim gel ben seni şey yaparım. Kardeşim her, herkes her bir dakika bir dakika dövüşme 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 bir dinle bir dinle bir dinle.
Efer abi gel la buraya.
Bak çok güzel bir fikrim var. Herkes sırayla şunlara binsin. Bu hızlanıyor ya. Şansa kiminki koparsa hadi.
Kim?
Tamam sen bin.
Hı?
Hocam ben de diğerine biniyorum.
Bin bin.
Hocam hocam ben buna bineyim. Hocam hocam beni bir sal. Abi beni bir sal. Ya binemedik abi, niye bozdun şimdi? Şimdi hızlanacak burada. Bak kötü olacak. Aa hızlandı. Aa! Aa!
Ananı s**eyim.
Lan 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 lan.
<laughs>
Hocam aşağıda dayak yiyorum ben.
<laughs> Neredeyim ama?
<laughs>
Daha düştüm. <chuckles>
Tutundum abi, kaçıyorum. Aa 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 düşüyorum. Aa iyi bari suya düşmedim.
Sigara içmem lazım. Sigara içtiğim elimle mouse'u tuttuğum için sigara içemiyorum.
Huhu. Efe abi abi. Aa!
Amını sikeyim.
Aa birisi gitti. O yine tutundu lan.
Hocam.
Lan öyle bir atış yok.
Ben öldüm ya.
Efe abi gel. Dur Efe abi senin için aşağı iniyorum. Öldü la.
Yok orada tutacak yer yok.
Herif sigaradan gitti usta.
Hocam geri geldim.
<clears throat>
Hocam ben kaçarım. Hadi görüşürüz. <laughs> Abi çok zevkli bu ya.
Arkadaşlar bay bay.
Aa, aa, aa.
<laughs> Her yerde abim lazım. <laughs> Abi gel gel abi, nereye gidiyorsun abi? Abi buraya gel.
<laughs> Abi şimdi seni şurada bıraksam ne olabilir? Aa, aa! Yanlış yeri bırak. İyi bay baksana.
Git lan. Git lan.
Abi dönme, dönme dolabı durdurdun.
<laughs> Alamıyorum, alamıyorum. Come to V S. Bir tane daha vuracak şimdi dolap. Düş. Bayıl artık. Bayıl artık. Hocam ben bir ağırlık aldım kendime ama.
Kol çalışıyor amına kodum.
<laughs>
<laughs>
Ha gitti. Ha gitmedi.
Hocam göremiyoruz. Ah buradaymışım. Ah, Allah falan. <laughs>
İyi bu bak ya. <laughs>
Görüşürüz hocam. Aa geri geldi. Hadi. Hadi. Vallahi bayılırsam kaybederim. Aa geliyor, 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 geliyor. Ah, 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 yavaş. Ah, atamadım, atamadım. Ah.
Kalamadın öyle.
Gel. Gel, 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 tutun, tutun. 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 Tutun, tutun, tutun. Gel, gel, tutun. Tutun.
Elinle siper et. İki elinle siper et.
Tutun.
Ben kapatalım. <clears throat> Abi bu.